Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cumartesi. Dün gece geç geldim. Saat 2 gibi geldim. Çok şükür böyle kırık dökük müşterilere denk gelmedim, yolculara. Ondan sonra 22 yolcudan 2 tanesi kötü çıktı. Onları ben zaten rapor ettim zaten. Sıkıntı yok orada. Şimdi uyandım, kahvemi aldım, suyumu aldım. Bir de gözlük almıştım. Onu almaya gittim. Fiyat önemli değil. Şimdi bugünkü konumuz nedir arkadaşlar? Bugünkü konumuz, ben kendime tır şirketi açtım. Ama tır var mı? Yok. Niye? Yok işte. Şimdilik yok. Niye açtım bunu? Ben size anlatayım. Şimdi açma nedenim şu. Baktım ki şimdi ehliyet alanlar bir seneye geçmiş, kendine tır şirketi açmış bilmem ne, araştırdım. Bunun faydası şuymuş. Şimdi ben size geçen videomda anlatmıştım. Hani payroll'u var, bir de HST diye bir şey var, tamam mı? Yani kanun dışı gibi, kanun içi gibi bir şey ama payroll değil. Payroll her zaman sıkıntı yaşamazsınız onunla. Şimdi bazı şirketler var, sağlamdır. Yani nasıl diyeyim size, yine HST olarak ödüyor ama sağlam ödüyor. Yani hile yapmıyor sana. Yani sana karşı mesela ödememezlik yapmaz, bir şey yapmaz. Bütün Hindistan şirketleri kötü mü? Değil. Vardır, iyileri de vardır. Şimdi bunun için eğer siz Amerika'ya gidiyorsanız muhakkak business numarası almanız lazım. Çünkü bu size lazım olur. Muhakkak her şirket payroll'u vermez. Adam diyor ki 60 cent plus HST der yani. Tamam mı? Yani toplam parayı sana verecek. İşin içinden çıkacak. Yani yıl başında işveren kalkıp da vergi iadesi yapmaz. Bununla uğraşmaz. O parayla gider kendine tır alır. Faturayı sana keser. Sen de gidersin. İşte ben bu kadar iş yaptım. Vergim de bu. 10 bin dolar çıkar, 2 bin dolar çıkar, 3 bin dolar çıkar ama ne yapıyorlar mesela? Benim Uber'de yaptığım gibi mesela ben yüksek kazanıyorum Uber'de ama devletten vergi alıyorum. Anlıyor musunuz? Ha, burada ne yapıyorsun? O da kanuni bir şey. Burada ne yapıyorsun? Bütün gelirlerini, bütün harcamalarını, ne harcadıysan, kahve bile alsanız bunun fişini alın. Bu durumda eğer siz HST olarak çalışıyorsanız, yani incorporation diye biraz zor cümle ama incorporation diye geçiyor. Incorporation. Eğer çalışıyorsanız veya Uber'e, Lyft'e, şuna buna delivery yapıyorsunuz. Su aldın, telefon aldın, elektrik, su faturası, doğalgaz, ev kirası, bütün fatura ne varsa yıkarsınız, tamam mı? Sonuçta karşılığında da fiş alıyorsun. Diyorsun ki ben bu kadar para harcadım. Ne kadar giderin çoksa, gelirden daha fazlaysa o kadar düşer senin vergi ödemen. Sonra bir bakmışsın, aha devlet bana 2000 dolar para verecek veya 3000 dolar. Mesela ben geçen sene 1050 dolar para aldım. Şimdi burada baktım ki böyle gitmiyor.
Kalktım kendime bir tane business hesabı açtım. Yani şirket açıyorsunuz. Resmi bir şirket açıyorsunuz ama şirketiniz yok. Şöyle yok. Yani mekanınız yok. Adresiniz belli, yeriniz belli. Hepsi tamam. Ama nerede? Tırı var mı, tırı yok mu? O da belli değil. Çünkü daha kaydın yok. Yani tır kaydın yok. Onun için de ben şimdi ABD vizesi beklediğim için her günde kontrol ediyorum. Eğer yani boş yer varsa görüşmek için, randevu için her gün kontrol ediyorum. Geçen bir tane yakaladım. Ama olmadı. Niye olmadı bilmiyorum. Yani tıkladım olmadı ama boştu olmadı. Demek ki başka biri almış orayı. Şimdi ABD yapacağım için ileride, ilerleyen yani yıllarda mecbur bunu açmak zorundayım. Şimdi oldu da diyelim ki kendime tır aldım. Zaten şirketim var hazır. Sıkıntı yok. Adı da Yaban Eller Kanada INC, yani anonim şirketi. Tamam mı? Gittim de kendime tır aldım. Bitti. Giderim tır alırım. Business numaramı gösteririm. İstediğim yerden şu anda bile gitsem, tamam mı? Kötü krediyle, iyi krediyle, kredi skoruyla gitsem şimdi bile tır alırım. Ama dediğim gibi ben Kanada'ya hiç güvenmem. Kanada içerisinde tır alarak Kanada'ya güvenmem, çalışmam. Çünkü alacağım para belli arkadaşlar. Belli. Bakın ben işi bıraktığım günden bu yana 3 tane firmaya girdim. Road teste girdim. Yani sürüş testine girdim ve alındım. Hatta bir tanesi şu anda benden haber bekliyor. Ben gitmiyorum. Hiç de gitmiyorum. Haber de vermedim de gitmiyorum. 50 cent diyor artı HST diyor ama firmanın sıkıntısı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Para ödemiyor. Şöyle ödemiyor. İlk 15 gününü tutuyor. O önemli değil. 15 gününü tutuyor. İşte yok ceza aldın, trafik cezası aldın, yok şirkete kesilecek. O zaman maaşından kesiyoruz diyor. Tamam eyvallah da. Sonra ne yapıyormuş o şirket? Çünkü Hindistan'da. Çünkü Hindistan şirketleri böyledir. Genelde HST olarak çalışır Kanada'da. Payroll olarak çalışmaz. Payrollcular genelde beyaz insanlar. Kanadalı insanlar payroll'la çalışır. Öder parasını, vergisini de keser, bitti. Tamam bu kadar ama ucuz çalıştırıyor. Yani payroll olarak çalıştığınız zaman 40 cent diyor adam. HST çalıştığınız zaman 50 cent veya 55 cent diyor. Amerika'ya 60 cent, 65 cent diyor. Tamam mı? Şimdi burada ne yapıyorlar? Baktım ki yorumlara baktım, ettim. Adam hepsine takmış hemen hemen. Davalık olmuş yani. Burada mahkemeye insanlar şikayet etmiş hakkını almak için. Bu da saçmalık. Yani şimdi kalkıp 4000 dolar alacağın var. Avukat tutacaksın 4000 dolar. Şimdi değmez. Hani 20-30 bin dolar olur da ne yapıyormuş? Mesela sen şimdi şirketi değiştirmek istedin. 15 gün notice veriyorsun. Notice dediğimiz uyarı veriyorsun patron. Diyorsun ki kardeşim ben işi bırakıyorum. 15 gün süre veriyorum. Şimdi ne yapıyorsun? Sen içeride zaten 4000 dolar alacağın var. İlk 15 gün çalışmış olduğunuz paranın alacağı var. Bir de en son çalıştığın paranın var. Ne yapıyor? O parayı Rezil rüsva ediyor. Yani çektiriyor da çektiriyor çek. Çünkü niye? HST olarak çalışmışsın. Orada tam tamına hak iddia etme gibi bir hakkın yok. Bu ticari mahkemeye gideceksin. Ticari mahkemede bir sürü tantana falan yıllar sürer. Tamam mı? Yıllar sürer. Benim var bir iki tane arkadaşım var. Adam vermiyor. Mahkemeye gittiler, yine alamadılar. Ama payroll olduğunuz zaman Kanada'da o parayı yatırmak zorunda. Başka hiç yolu yok, şansı yok. Yoksa cezaevine girer bu durumda. İş yeri kapanır. Büyük cezalar öder payroll olarak. Çünkü niye? Payroll anlamı bu adam %100 o şirketin adamıdır. Anlatabiliyor muyum? Bu şirketin adamı. Bunun dışına çıkamaz ama HST olarak çalıştığınız zaman diyebilir ki ya işte kardeş bugün işimiz yok, eve git. Tamam, eve gidiyorum ama ödeme yok. Ödeme vermez. Diyebilir ki ya tırı sattık da sen artık bizimle çalışma. Bitti. İstediği zaman kovar, istediği zaman alır. Ama payroll'da onu seni eve gönderse bile o günün ödemesini vermek zorunda. Tatil günlerinde devlet, hükümet, şu bu, vatan, millet, Sakarya tatilleri falan, bunların hepsini de bu şirket ödemek zorunda. Cuma, mesela pazartesi işçi günü. Mesela benim eşim işe gitmeden o günün parasını alıyor. Ben de mesela bu en son şirkette çalıştığımda payroll olarak çalışmıştım. İki tane tatile denk geldim. İkisine baktım, adam ödemesini yapmış. Fazlasıyla da yapmış. Anlatabiliyor muyum? Şimdi o yüzden niye ara verdim? Çünkü Kanada içerisinde kazanamıyorum. Kazansam yaparım. Şimdi istesem vallahi de billahi pazartesinden geçi yok. Ya, pazartesi gider vallahi işbaşı yaparım. Sıkıntı yok burada. Ama kazanamam. Adam beni kandırıyor ya. Aynı yere gidiyoruz. Aynı yere gidiyoruz arkadaşlar. O da Laval'a gidiyor. Ben de Laval'a gidiyorum. O da Warners'e gidiyor. Quebec'e, ben de Warners'e gidiyorum. Adam diyor ki I'm gonna give you guarantee you can make 2500 mile at week diyor. On week diyor. Lan nasıl oluyor? In week yani. Haftada 2500 mil nasıl yapabilirim? Öyle bir şey var mı? Kandırıyor herif ya. Hesaplıyorum adamla. Hesap makinesiyle tan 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 yapıyorum. La arkadaş, aynı yere gitmiyoruz, aynı yere. Aynı kilometre aynı. Adam ne yapıyor? Yani olmuyor. Bir de bunlar ISAC sistemi kullanıyor. Benim kullandığım sistemde asla olmaz. Onu kağıtla yaparsın. Sahtecilik yaparsın, yazarsın, yola çıkarsın, malı götürürsün. Atıyorum 2 saat, 3 saat yola çıkmışsın. Mola verdiğin yerde yazarsın. İşte ben bu şimdi yükü aldım gidiyorum muhabbeti. Yazarsın gidersin. Tamam mı? Zaman kazanmak için. Anlıyor musun? Bu da MTO'ya denk geldiğini düşün. Denk gel, bunu Kanada'da yapıyorsun şu anda. Şu anda bu hileyi yapabiliyorsun Kanada'da. Ama Amerika'da yapamazsın çünkü Amerika'nın hepsi e-log'a geçti, ISAC sistemine geçti. Adam kalkıp da kağıt üzerinde şey yapamaz, kontrol edemez. Eğer kağıtla çalışıyorsanız Amerika'da yanılıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey yok.
Dolayısıyla aklınızda böyle takılmasın. Ya bu arkadaş amma tutturamadı ya bu arkadaş Kanada'da bilmem. Öyledir ama benim hedefim Amerika'ya. Niye? Çünkü zaten aynı işi yapıyorum. Bütün hafta pazartesinden cuma gününe kadar ben tırda yatıyor muyum? Yatıyorum. Bu rezilliği çekiyor muyum? Çekiyorum. Aileden, her şeyden uzak. Bari ben bunu niye Amerika'da yapmayayım ki kardeşim? Ben burada yapsam 4000 dolar, 3000 dolar para kazanırım. Amerika'da yapsam 10.000 dolar para kazanırım kardeş. Mantık olarak böyle düşünmek lazım. Niye ben hala Uber Lyft yapıyorum? Çünkü eğer ben fabrikaya mabrikaya girersem bir anda ben tırcılığı kovalayamam. Bir de işten soğurum bu sefer. Bunu hiç yapmam. Mesela ben yolcu bırakırken Brampton'a gidiyorum. Bakıyorum mesela firma iyi, gidiyorum. Yanımda CV'lerim, evraklarım her zaman yanımda arkadaşlar. Her zaman böyle itinayla yanımda hepsi. Gidip gösteriyorum. En azından geri çevirmiyor. Gel diyor, otur. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kaç senedir tecrüben var falan. Şimdi benim kurmuş olduğum şirket olayına gelelim. Şirket olayında ben şimdi sponsor olabilirim bu konuda. Sponsor olabilirim. Ama tır yok bir. Sponsor olsam da böyle kolay olmuyor. Ancak ve ancak benim 3-4 tane tırımın olması gerekir. Teminat mektubu bırakmam lazım. Para yatırmam lazım bankaya. Ondan sonra Türkiye'deki alacağım kişi veya herhangi bir ülkede alacağım kişinin iyice sabıkası sağlam olması lazım. Payroll olarak çalışması gerekir. Yani sigortalı Türkiye'de, öyle kaçak maçak değil. Sabıka kaydı olmayacak, sicil kaydı olmayacak, trafik cezası olmayacak falan filan. Böyle bir de İngilizcesi olacak. Ha bu durumlar, bunlar olduktan sonra ben bu adamı benim buraya alabilirim rahat bir şekilde. 6-7 ayda buraya gelir. Ben onun ehliyetini Kanada ehliyetine çevirtirim. Olay bitti. Adam buradan devam eder. Ama bu durumda ne oluyor? Ben bu adama ucuz ödemem lazım. Çünkü bunun esprisi burada. Dolayısıyla iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum. Ve bunun masrafı da ben size söyleyeyim yaklaşık 1000 dolar. Bunu hatta siz de online yapabilirsiniz. Ben kendim yaptım burada. Bana da ulaşarak bana da yaptırabilirsiniz. Muhasebeciye de yaptırabilirsiniz. Muhasebeciler bazıları kazıkçı, bazıları biraz kazıkçı, bazıları iyi bilmem. Onu denk gelmeniz lazım. Genelde kendiniz yapmayın çünkü İngilizceniz yoksa pot kırarsınız. Bu işlem 2 saat falan bulabilir. Dolayısıyla siz ne yapıyorsunuz? Bilene gidin. Bilen birisine gidin, size bu şirketi açsın. Çünkü bir sürü yerlere başvuru yapmanız lazım. Yaklaşık bir 350-400 dolar civarı bir harç yatırmanız lazım online. Bunları yaptıktan sonra size uzun uzun dokümanları veriyorlar ve bu evraklarda da gidip Şey başvurusu yapabilirsiniz. Kredi, tır kredisi, ev kredisi falan hepsini yapabilirsiniz. Şimdi biz uygulamaya gidelim arkadaşlar. Ben size evrakları göstereyim. Uygulamaya gidelim. Ben size içeriğini göstereyim. Anlatayım nasıl bir şey olduğunu. Siz belki merak ediyorsunuz. Veya bazı insanlar var. Hani nerede ispat falan filan. Ben de size ispatı göstereyim. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi benim almış olduğum şirket belgesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakanlıktan böyle bir belge aldım. Bunları online bir şekilde aldım. <clears throat> Şimdi burada Yaban Eller Kanada INC, yani anonim şirketi olarak, hani yarın bir gün oldu da Allah verdi de şöyle kendimize tır dorsa aldık. O zaman YBC yapacağım, yani Yaban Eller Kanada kariyer veya shipping yaparım, bir şeyler yaparım kendime veya kendime tır alırsam bu Yaban Eller Kanada'yı kısaltmış halini ben ekleyeceğim. YBC yapacağım. YBC yani YBC yapacağım. Şimdi burada kararttığım bir numara var. Hani burada hani art niyetli insanlar var biliyorsunuz sosyal medyada, hani bunları kullanmasın diye arkadaşlar kararttım. Burada bir numara var. Bunu kimseyle paylaşmayın. Evet, burada I hereby certify that above named of corporations the articles falan, işte ben işte onu onaylıyorum, işte böyle bir kişinin böyle bir şirketinin olduğunu falan filan burada yazıyor arkadaşlar. Articles in Incorporation arkadaşlar, HST olarak burada görüyorsunuz değil mi? Burada bütün bilgiler var. Ondan sonra nerelerde şirket açabilirim, nereler yapabilirim, A'dan Z'ye kadar hepsi burada yazıyor. Hepsi transfer işlemleri, bilmem ne işlemleri. Burada hepsi yazıyor. Burada benim adım, soyadım, diğer tarafta benim tarih imzalarım falan arkadaşlar. Yani bunların aldığınız zaman ev alabilirsiniz, kredi çekebilirsiniz sağlam bir şekilde, iş kurabilirsiniz. Ben şimdi bununla gidip KOSGEB'ten para alabilirim sağlam 100-150 bin dolar para alabilirim devletten %2 faizle. Kendime gidip güzelce ne böyle ağız tadıyla bir tır alabilirim mesela ikinci el falan. Hatta yani sıfır tır şu anda 250-300 bin dolar. Yani ikinci el böyle orta bir kilometre yapmış bir tır alabilirim. Sıkıntı yok ama almayacağım çünkü benim işime gelmez arkadaşlar. Ben burada sıkıntıya girerim. Kanada'ya güvenerek iş yapmak istemiyorum. Çünkü piyasayı biliyorum. Kanada'daki tır piyasasını bildiğim için değmiyor. Kaybederim. Bunlar işte restriction on the share transfer, transferin kısaltmasıdır işte falan filan, bunları yazıyor burada. Ha, bu evrakları arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şirket evrakları, fazla bir şey yok burada. I borrow money up the credit of the corporation, işte kredi ile ilgili mesela kredi başvuru yapmak istiyorsanız veya para aldıysanız bunların hepsi burada yazıyor. Issues, raise, sell or pledge, debit, hepsini bu evrak güçlü bir evrak arkadaşlar. Artık şirket sahibisiniz yani çocuk oyuncağı değil bu. Tamam mı? Bilginiz olsun.
Ve burada aynen adresiniz, şirket açtığınız adresi göstermeniz lazım burada arkadaşlar. Ev adresiniz olur, herhangi işte bir iş yeriniz varsa sıradan adres gösterebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlem bunlar. Bunun dışında bir evrak daha var bunun yanında. O önemli değil yani. O da zaten onu da veriyorlar. Bu bunun yanında oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu birlikte ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Akıl vereyim burada. Bu evrakları alıyorsunuz. Şu anda ben bankaya gitmedim çünkü zamanım yok. Gidip diyorsunuz ki "I wanna open my business account" diyeceksin. Şimdi onun için randevu almanız lazım. Hemen açılmıyormuş. Yani 1-2 saati buluyor. Öyle oturuyorsunuz. O sana bakar, sen ona bakarsın. Sorular sorar falan filan. Sana hesap, yani bir iş hesabı açacak orada. O çok önemli. İş hesabı açtığında bir tane belge var. Onu almanız lazım. Void check. Void check belgesini almanız lazım. Void check authorization belgesi. O nedir? Mesela bu genelde herkes alıyor bunu. Niye alması gerekiyor? Mesela payroll olarak iş aradın, değil mi? İş buldun. Sana diyecek ki bana banka bilgilerini ver. Tamam, banka hesabın, adın, soyadın, adresin. Parayı nereye yatıracak adam şimdi? Sen orada authorization, institution authorization de oluyor ya da void check dediğin zaman void check onlar bilir. "I wanna get void check also" diyeceksiniz, tamam mı? Onlar sana onu verir. İstemeseniz de verirler ama genelde veriyorlar ama siz söyleyin çünkü her zaman insanlar dalgın olabilir, unutmuş olabiliyorlar. Çünkü onu almadan olmuyor. Onu mesela gittiniz payroll'lu veya HST olarak bir iş buldunuz arkadaşlar. HST olarak iş bulduğunuz zaman size void check'iniz var mı? Var. Hemen önüne koyuyorsun. Adam alıp banka bilgilerini girecek, maaşını oraya yatıracak arkadaşlar. Tamam mı? Hesabınızı açtıktan sonra. Bu şirketle ilgili belge arkadaşlar. Başka da bir belge yok. Hepsi toplam bu kadar. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane belge ile siz gidip tır alabilirsiniz, kredi çekebilirsiniz, HST olarak çalışabilirsiniz. Yani bu bildiğimiz resmi bir şirket. Yani sizin gidip de dükkan tutmanıza gerek yok. Yok depoziti verdim de yok kira geldi, su, elektrik falan gerek yok. Sadece bu şekilde online bir şekilde iş açabiliyorsunuz. Herhangi bir Amazon gibi bilmem ne gibi. Tamam mı arkadaşlar? Benim size demek istediğim bu. Aklınız varsa arkadaşlar, eğer tırcı olmak istiyorsanız, ha tecrübe kazanmak için Kanada içerisinde yapın. Ben bir şey diyemem. Benim bu yaptığım 3-4 ay mesela çalıştığım şirket iyi bir şirketti. Harbiden sağlam bir şirketti. Param da hiç kalmadı. Ödedi ama adamın kilometresi yok. Amerika'ya çalışıyor. Yani ben şimdi vizemi alırsam ilk gideceğim eski şirketimdir. Diyeceğim ki hadi, çünkü niye? 58 sent, 60 sent veriyor ve ben o zaman ben eve rahat bir şekilde vergiden sonra 9 bin 10 bin dolarla eve gelebilirim rahat bir şekilde. Ayaklarımı uzatıp TV izleyebilirim. Ama şu anda bu şekilde yapamam arkadaşlar. Çünkü mantık dışı. Kanada içerisinde çalışıyorum. 4000 dolar, 3000 dolar para alıyorum. Ulan Uber yapıyorum, Lyft yapıyorum. Aylığım 6000, 7000 dolara geliyor arkadaşlar. Yani bir de evime gidiyorum, insanlarla, yeni insanlarla tanışıyorum, tecrübe ediniyorum falan filan. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ehliyet almak da istiyorsanız, ehliyet belgeleri almak istiyorsanız daha öğrenmek için, sınavlara girmek için, kazanmak için beni muhakkak bulun. Ben size bu konuda yardımcı olurum. Kolay bir şekilde size ehliyet sahibi edebilirim bu konuda. Biraz İngilizce ihtiyacınız var. Onu da ben bir şey yapamam. İngilizceniz varsa ben size tır ehliyetini rahat bir şekilde bu konuda yardımcı olabilirim. Yine arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Açıklama bölümünde de zaten yazacağım arkadaşlar. Açıklama bölümünde ayrıyetten online bir şekilde nasıl business account'ı açabilirim? Yani iş hesabı açabilirim. Yani tırcılıkla ilgili. Onu da linki de paylaşacağım. Eğer İngilizceniz yeterliyse oradan başvuru yapabilirsiniz. Yetersizse bana ulaşarak ben size yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.